Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle kolay, güzel bir börek hazırladım. Kıymalı, zar gibi açılan katları harika bir börek hazırladım. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. Öncelikle kasemizde dört su bardağı unumuzu yoğurma kasemize aldım. dört buçuk su bardağı unumuzu, dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. dört buçuk su bardağı unumun üzerine şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımı da ekledim. Burada iki su bardağı dört yüz milim suyum var. Suyumuz oda ısısında olsun, soğuk olmasın. Hamurumuz daha güzel, hızlı dinlenir. Videomun altına açıklama bölümüne malzeme listemi ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Birazcık yumuşak olacak bu böreğin hamuru. Şöyle iki su bardağı suyumu da ekledim. Hamurumu dört beş dakika yoğuracağım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu şöyle çırpa çırpa hafif ele yapışan bir hamur çırparak yoğurduk. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar kıvamı bu şekilde. Hemen üzerine örtüyorum. yirmi dakika dinlendirmeye bırakıyorum bu şekilde kasede. İç harcımızı hazırladım. Şöyle üç yüz gram kıymamın içerisine üç tane soğanımı doğradım. Güzelce kavurdum. Pul biberim, karabiberim, tuzumu da ekledim. Pul biberim bir çay kaşığı, karabiberim yarım çay kaşığı, tuzum da yarım çay kaşığı. Kıymayla soğanımı kavurdum. Kıymanız yağsız ise iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyin. Kıymanız yağlı ise hiç gerek yok. Soğanla beraber bu şekilde haşlayın. Baharatını katın. Soğumaya bırakın. Şöyle dinlenmiş olan hamurumuzu kasemizden alıyoruz.
Tezgahımıza unumuzu serpiyoruz. Hafif yapışan bir hamur olacak ki kolay açılsın. Pürüzsüz. Şöyle kıvamı çok güzel hamurumuzun. Bezelerimizi ayıracağım. Öncelikle ortadan ikiye ayırdım. Her parçayı dört parçaya ayıracağım. Toplamda sekiz tane beze hazırlayacağım. Mandalina boyutunda bezelerimizi hazırlayalım. Oklava kullanmadan zar gibi açılan kolay bir börek. Kıymalı güzel bir börek. Bir kere deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Bezelerimizin tamamını hazırlayalım. Hızlı bir şekilde hazırladığımız bezelerimizi hemen açma işlemine geçeceğim. Merdane yardımıyla, oklava kullanmadan. Bu börekte oklava kullanmıyoruz ama zar gibi incecik bir börek hazırlayacağız. Poğaça hamurundan katı bir hamur olacak. Börek hamurundan yumuşak, hafif ele yapışan kıvamı bu şekilde olacak. Hemen altına üstüne un serpiyorum. Merdane yardımıyla açma işlemine geçiyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu için hızlı açılacaktır, bizi yormadan. Servis tabağı boyutunda bezelerimizin tamamını açalım. Şöyle bir iki defa çırpalım ki eğer un kalıntısı varsa onlar uçsun gitsin. Un kalıntısı kalmasın açmış olduğumuz yufkalarımızda. Çok kolay açılıyor. Hızlı bir şekilde hazırlanan bir börek. Bizi yormadan, çok fazla zamanımızı almadan Tamamını servis tabağı boyutunda açalım. sekiz tane yufkamı açtım. Ara katlarına sürmek için yüz gram tereyağımın üzerine iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sıvı yağımı ekledim. Karıştırıyorum. Erimiş olan tereyağımız e, soğuk olsun. Sıcakken yufkayla buluşturmayın. Önceden eritin, bırakın soğumaya. Şöyle tepsimizi bolca tepsimizin alt katını tereyağı sıvı yağ karışımımızla yağladım. Hemen ilk yufkamızı tepsiye aldım. Her yerine yağın gelmesini sağlayalım. Hemen ikinci yufkamı da üzerine aldım. Bu böreği hazırlamak çok kolay, çok da lezzetli. Kıymalı, el açması, oklavasız zar gibi kat aralıkları açılacak. Zamanınızı fazla almadan bir çırpıda hazırlanan bir börek. Tüm yufkalarımızı bu şekilde hazırlayacağım. Her yerine tereyağı sıvı yağ karışımımızı sürmeye gayret edin. Tamamına aynı işlemi hızlıca uygulayalım. Yufkalarımızı dinlendirdim. Üzerine poşet kapattım. Üzeri kurumasın. Buzdolabına attım. Bir saat buzdolabının alt gözünde, normal gözünde dinlendirdim. Hemen şöyle kenarındaki tereyağı sıvı yağ karışımımızla tezgahımızı yağlıyoruz.
Şöyle ikişer açacağız. İki tane yufkamı aldım. Oklava kullanmadan zar gibi açılacak böreğimiz. Şu uç kısımlarından çekiştirin. Hafifçe havaya kaldırın. Uç kısımları açılacak. Ortası her şekilde incelecektir. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle püf noktalarıyla detaylı tarifler hazırlamaya çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum. Önerileriniz, yorumlarınız çok kıymetli benim için, çok değerli. Yorumlarınızı, önerilerinizi, desteğinizi benden esirgemeyin. Şöyle orta kısmı hemen açılacaktır. İnanın incelikten yırtılıyor. Havalar sıcak olduğu için buzdolabının alt gözünde dinlendirin. Hamurumuz dışarıda dinlenirse erime yapar. Güzelce açtık. Şimdi hemen şöyle öncelikle hamurumuz yırtılabilir. Şöyle ortada uçlarını birleştiriyorum. Şu şekilde hızlı bir şekilde böreğimizi açtık. Şöyle kıymalı, bol soğanlı iç harcımızı iki eşit parçaya ayırdım. Kıymalarımızı eşit bir şekilde açmış olduğumuz yufkamızın içerisine yayıyorum. Ve şu uç kısımlarını bu şekilde hemen kenara alıyorum. İkinci yufkamı açacağım. Aynı şekilde ikinci yufkama kıyma eklemeyeceğim. Hızlıca açılan bir tepsi kıymalı, yapımı kolay, harika bir börek. Şöyle kaldırın, çekiştirmeniz yeterli gelecektir. Bir kere bu tarifi deneyin. Bir daha vazgeçemeyeceksiniz.
Tariflerimi öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Hiçbir malzemenizin israf olmasını istemem. Evde az malzemeyle güzel tarifler hazırlayabiliriz. Şimdi yufkamızı güzelce açtık. Hemen önceki şöyle kıymalı hazırlamış olduğum böreğimi alıyorum. İkinci yufkamı şöyle ekliyorum. Bu şekilde katları belirgin, tel tel harika olacak böreğimiz. Şu şekilde hemen yağlı kağıt sermiş olduğum şöyle tepsime alacağım. Şöyle alt kısmını böreğimizin üst kısmı olarak yaptım. Şöyle uçlarından hafifçe çekiştireceğim. Yapımı kolay, zamandan tasarruf ederek güzel bir börek hazırlıyoruz. Hemen kenara kaldırıyorum. Diğer dört yufkamı da aynı işlemi uygulayacağım. Şöyle iki tanesini alıyorum. İkinci böreğimizi de hazırladım. Şöyle alıyorum. Böreğimizin alt pürüzsüz kısmı üst kısmı olacak. Şöyle aldım. Tepsime yerleştiriyorum. Eşit güzel pişsin diye yerleştirirken eşit yerleştirmeye gayret gösterin. Bu böreğin güzel olmama şansı var mı sizce? Tüm tariflerimi hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Hemen böreğimizin üzeri için şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımı ve bir tane yumurta sarımı üzerine sürüyorum. Dilerseniz yumurta sarısı eklemeyebilirsiniz. iki yemek kaşığı sıvı yağı böreğin üzerine sürebilirsiniz. Ben yumurta sarısı da ekledim. Yumurtayı sevdiğimiz için, ev halkı sevdiği için O yüzden kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel kızartıyor. Beyazını kullanmıyorum yumurtanın, sadece sarısını. Fırınımı yüz doksan dereceye açtım. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fırında böreğimizi pişireceğim. Alt üst ayarda yüz doksan derecede pişirelim. Gönlü güzel değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Katlarını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çıtır çıtır altı üstü katlarına bir bakar mısınız? Muhteşem bir tarif. Denenmesi gereken güzel bir börek. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.